Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, Allah'ın izniyle bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere tığ işi yeleklerinizde, tığ işi etol şallarınızda ve çeyizlik örgülerinizde kullanabileceğiniz gerçekten güzel mi güzel bir o kadar kolay bir örgüden bahsedeceğim. Çok çabuk ilerleyen bir örgü arkadaşlar. Evet, modelimizin yapımı için elimde şöyle görmüş olduğunuz üzere Alize Angora simli ipim var. Siz dilediğiniz marka ip kullanabilirsiniz. Şöyle rengini merak eden olursa 649 arkadaşlar. Tığım ise her zamanki kullanmış olduğum 1 nokta şöyle 7 numara 1.30 milimlik tığım var. Siz elinize uygun tığ seçebilirsiniz. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet, buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin anlatımına geçelim. Ben zaman kaybı olmaması açısından bu şekilde zincirler çekip üzerine bir sıra trabzan gittim. Tabii ki siz birkaç sıra trabzan giderek yelek yapabilirsiniz bu modelden. Zincir üzerine kurup etol şal yapabilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum. 8 ve katlarında zincir çekip kenar trabzanlarını da eklemeniz, 8 ve katlarına kenar zincirlerinizi eklemeniz yeterli gelecektir. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Burada 1, 2, 3 zincirimi çektim. Hemen modelimi geri çevirdim. Burada hemen bu kenar kısma batmıyorum arkadaşlar. Diğer kısma batıyorum. Burada zincirim ile birlikte 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. Bu kenar patına siz dilerseniz fazlaca trabzan yapabilirsiniz. Ben modeli göstermek için 4 tane trabzan yaptım. Burada 2 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzanımdan girdim. Buraya bir ikili trabzan. Tekrar 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine tekrar bir ikili trabzan daha yaptık. Tekrar 2 tane zincirimizi çektik. Tığımızın başına ipimizi aldık. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzanımdan giriyorum. Buraya yine 1, 2, 3, 4, 5 tane yan yana ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 2 tane zincir çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Burada 1, 2, 3, 4. trabzanıma giriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Aynı yuvanın içine tekrardan batıyorum. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum, sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzanıma giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzan, 2 zincir, tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzanıma tekrar giriyorum. Model yapıyoruz. Şöyle 1, 2, 3 model yerine kuruyoruz. 2 tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. 1, 2, 3, 4. trabzanımdan giriyorum. Yine 5 tane yan yana ikili trabzanımızı yapıyoruz. 3, 4, 4, 5. 2 tane zincirimi çekiyorum. Yine buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzanımdan girdim. 3 tane zincir. 1, 2 zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4. trabzanımdan girdim. Buraya 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bura yeleklerde birleştirme kısmı oluyor. Diğer tarafta da 2 3 tane trabzan yaptığınız zaman tam bu orta kısım gibi denk geliyor. Dikin yeri belli olmuyor arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Geriye dönüyorum. Burada yine zincirim ile birlikte 2 tane kenar trabzanı oluşturuyorum. Burada şöyle alıyorum örneğimi. Tığımın başına bir defa ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmek topladım. Topladım, her birini kapattım. Şöyle çevirdim. Tığımın başına ipimi aldım. Buraya hemen şu 3 tane zincir çekmiştik bir alt sırada, bu kısma giriyorum, trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane trabzanımı yaptım. Tekrar arada 2 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 4 trabzan daha yapıyorum aynı yuvanın içine. 1 2 3 4. Şöyle. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Bu diğer kanada giriyorum. Buraya da 1 2 3 4 5 6. 6 tane ilmek tek seferde topladım, kapattım. Burada tığımın başına ipimi aldım. Hiç zincir çekmeden aradaki ara trabzanlarıma geçiyorum. 5 tane ara trabzanımı örüyorum arkadaşlar. 2 3 4 5. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Hemen buradan bu kanattan bu şekilde giriyorum. Buraya 1 2 3 4 5 6. Tek seferde ilmeklerimi hemen bu şekilde çektim, topladım. Tığımın başına ipimi aldım. Şöyle 3 tane zincirimin içine 1 2 3 4. 3 zincirimizi çekmiş olduğumuz kısma 4 tane trabzan, arada 2 tane zincir, yine 4 trabzan daha, 1 2 3 4. Evet, 4 trabzanımızı yaptık. Tığımın başına tekrar ipimi aldım. Hemen buradaki diğer kanadı yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. Hepsini birlikte topladım, kapattım. Tığımın başına ipimi alıyorum. Yine aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum. <clears throat> Tığımın başına ipimi aldım. Buradan yine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tek seferde topladım, kapattım. Tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4. 2 tane zincir aynı yuvanın içine batıyoruz. Şu kısma kadar bu şekilde örelim, gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramızı bu şekilde tamamladık. Şöyle göstermek istiyorum. Kenar trabzanlarımı yaptım burada 4 tane. Yine burada 1, 2, 3 tane zincirimi çekip geriye döndüm. Şimdi modelimin ters yüzündeyim. Buraya zincirim ile birlikte 4 tane kenar trabzanımı yapıyorum. Buraya 1, 2 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen 2 tane zincir çekmiştik bu arada. Zincirin arasından girip trabzan yapıyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum. Yine trabzanımı yaptım. 2 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradaki 5 tane trabzanımı yapıyorum. Şöyle. Şuradan giriyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, hemen 5.'yi de şuradan giriyorum. 2 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Yine bu arada çekmiş olduğumuz zincirin içine giriyorum. Trabzan yapıyorum. 2 tane zincirimi çekiyorum. Modelimiz 2 sıradan oluşuyor. Yapımı bir o kadar kolay, gösterişli bir model. 2 tane zincirimi çekip hemen ortadaki ara trabzanlarımı yapıyorum. Diğer üzerine aynı bir alt sırada nasıl yapmışsak modellerimizi kuruyoruz.
Ben örneğimi sizler için birkaç sıra ilerleyip belirgin hale geldiğinde tekrar sizlerle buluşacağım. Evet arkadaşlar, modelimi sizler için birkaç sıra ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum. Modelim ipim biraz koyu olduğu için kendini göstermeyebilir ama gerçekten modelim muhteşem arkadaşlar. Şöyle ters tarafını göstermek istiyorum. Ters tarafı da bu şekilde kötü görünmeyen, ters tarafı da bir o kadar güzel. Şöyle düz tarafı, yapımı da bir o kadar kolay, iki sıradan oluşan, kendini gösteren çeyizlik yeleklerinize de muhteşem duracak. Kesimleri de bir o kadar kolay olur arkadaşlar. Bunun hemen şu kısımlarından yapmış olduğunuzda kesimlerinizi, modelleri küçülterek, eksilterek çok da kolay kesimi olur. Eğer kesimini de benden isterseniz bir video şeklinde sizler için paylaşırım. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.